Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda TCL Türkiye'nin davetiyle nereye geldim? Dubai'ye geldim. Burada TCL yeni televizyon modellerini, yeni teknolojilerini duyurdu. TCL markası ülkemizde de çok hızlı çıkış yapan, sadece ülkemizde değil tüm dünyada çok hızlı çıkış yapan bir marka. Yeni modelleri, yeni teknolojileri o nedenle bizler için önemli. Hatta birazdan sizlere 98 inçlik yeni modelini de göstereceğim. QLED'leri var, mini LED'leri var. Hepsini sizlere göstereceğim. Hatta böyle ses sistemleri de var. Hızlı bir tur atacağız. Sonrasında kısa da bir röportaj yapacağız. Detaylı bir şekilde Haziran ayında ülkemize geldiğinde bu televizyon modellerini de hep beraber görmüş olacağız. Çok çetin bir mücadele var biliyorsunuz. TCL karşısında hangi markalar var? Samsung var, LG var, bizim yerli markalarımız var, Arçelik var, Vestel var. Ülkemizde üretim yapan markalarımız var, Skytech var, Onvo var, yani bir sürü marka var, Sunny var arkadaşlar. Gerçekten çetin bir rekabet olacak. İsterseniz şimdi hızlı bir şekilde TCL'in yeni televizyonlarına, hatta bırakın televizyonları, şurada buzdolapları vesaire de var. Bunlara gelin hep beraber yakından bakalım. 98 inçlik model şu anda karşımda, gerçekten çok devasa duruyor. Yani şöyle yan yana geldiğimizde benden neredeyse birazcık daha uzun arkadaşlar. Hakikaten canlılık konusunda müthiş. Renk, kontrast inanılmaz ya. Şu anda tabii ki ben bu videoyu mobil ortamda çekiyorum. Mesela şuradaki siyahın kalitesi, sonra renklerin canlılığı, kontrast gerçekten inanılmaz bir teknoloji olmuş. Ama bu arkadaşın fiyatı konusunda ne olacak bilmiyorum. Yani çok büyük sürpriz olabilir ama muazzam. Gerçekten muazzam. Tabii şimdi biz bunu eve ofise koyduğumuzda aynı video kaynağından göremeyeceğimiz için daha böyle bir farklı olabilir. Burada da bir başka 98 inçlik TV var arkadaşlar. Kalınlığını falan merak edenler olabilir. Şöyle göstereyim. Hani ultra kalın bir televizyon olmadığını söyleyeyim. Hatta bana söylenen şu: siz bu 98 inçlik modelin 3 metre uzağına geçtiğinizde size bir sinema deneyimi sunuyor. Ama siyah ve özellikle şu kırmızı renkler çok zor burada. İnanılmaz bir deneyim arkadaşlar. Gerçekten çok saçma sapan ama iyi anlamda saçma sapan bir deneyim olduğunu söylemiş olayım. Burada Arsenal'den, tabii eski Arsenal'den bazı misafirler var. Fotoğraflar çektiriliyor. Şimdi siz belki Galatasaraylar Arsenal'i biraz daha yakından tanıyorlar. Hello, good to see you. I'm coming from Turkey.
Hello, Turkey, Istanbul.
Please, yes, please repeat after me. Şampiyon Galatasaray.
Champion Galatasaray.
Thank you so much.
<laughs> You're welcome. Thank you guys.
Şu tarafta ne var? TCL'in soundbar'ı var. Yani ses sistemleri. Farklı farklı modeller var. İşte 2+1'den tutun da bir sürü özellikler var.
Dolby Audio, sonrasında DTS Virtual X gibi bir sürü teknolojileri destekleyen ses sistemleri. Bunlar Türkiye'ye ne zaman gelir? Gelirse kaça gelir? Bunları hep beraber göreceğiz. Dünyanın birçok yerinden misafirler var şu anda. Bakın burada da TCL'in QLED TV'lerini görüyorsunuz. Dünyada ikinci olduklarını şu anda ilan etmişler. Mini LED modeller var. 65 inçlik modeli görüyorsunuz. İşte 75 inçlik modele bir bakalım. Şöyle hatta şurada da var. Hakikaten çok iyi görünüyorlar. İşte bazı teknik özellikleri var. Google TV işletim sistemi. Sonrasında işte 2000 nite kadar varan parlaklıklar. Bunlar gerçekten çok muazzam değerler arkadaşlar. Ve aynı zamanda güç tüketimi olsun. Sonrasında ses kalitesi olsun. HDMI sürümü olsun. Veri aktarımı olsun. Birçok teknik özellikleriyle rekabet ediyor. Yani bir televizyonun kalitesi siyahı ne kadar gerçekçi siyah gösterdiğiyle alakalı. Şu anda 75 inçlik modelde ama az önce 98 inçlik olan da zirveydi, yani aşırı böyle şaşırmıştım. Bu arada işin bir de oyun tarafı var. AMD'nin FreeSync Premium Pro lisansını almış durumdalar. İşte ekran tazeleme oranı olsun, hem oyun hem de işte sinema, eğlence konusunda hakikaten çok çok iyi seçenekler sunuyorlar. Yani şu görüntüyü anlatamam. Devam edelim o zaman turumuza. Evet, şurada 85 inçi de görüyoruz arkadaşlar. Dolby Vision, Dolby Atmos teknolojileri zaten mevcut. Sonrasında 144 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı var. Dahili olarak 2.1 kanal subwoofer vesaire var. Muazzam. Şurada neler varmış oraya bakalım. TCL'in bak işte burada gaming ön plana çıkıyor. Harika bir setup yapmışlar buraya. Bir oyun var. Şu anda <laughs> bir yandan şey yaptığım için, çekim yaptığım için çok böyle oynama şansım olmayacak ama burada işte Call of Duty ile beraber bir işbirliğine gitmişler. Onlardan da böyle bir lisans almışlar diyelim. Ve o standartizasyonu destekliyorlar arkadaşlar. Oyun konusunda nedir? Oyun konusunda en önemli şey gecikmenin minimum olması. Sonrasında işte HDR'ın bize sağladığı bazı katkılar var. İşte diğer platformlar, işte PlayStation olsun, Xbox olsun veya diğer konsollar olsun ya da yansıtabileceğiniz veya kabloyla bağlayacağınız çıktılar olsun. Bunların mükemmel bir şekilde görünmesi isteniyor. Onu da gayet başarılı bir şekilde yaptığını söylüyorlar. Şunlar biraz daha işin evdeki diğer kısımlarıyla alakalı. Şöyle biraz yaklaşalım. Bunlar var mı yok mu tam emin değilim. Bunu sorarız. İşte burada iklimlendirme cihazlarını görüyorsunuz. Klimalar var, buzdolabı var. Bunlar ayrı bir dünya. Buraya girersek bir daha çıkamayız ama ben böyle hızlı bir şekilde Burayı da sizlere göstermiş olayım arkadaşlar. TCL dünyası böyle. Az önce çok güzel bir sunum oldu. Hatta birisine de böyle 98 inçlik bir televizyon hediye edeceklerdi. Bize çıkmadı maalesef. Bir başka arkadaşa çıktı. Buradaki sunum da oldukça eğlenceliydi. Haziran ayını bekleyeceğiz.
Fikret Bağlıkaya, Bilkom Genel Müdürüyüm. TCL'nin 5. nesil mini led teknolojisini görüyoruz burada. Ve artık büyük ekranda da, yani XL dediğimiz 98 inçe kadar olan modellerde de yeni teknolojiyi görüyoruz. Çok etkileyici. 2000 nite kadar ışık kalitesi var ve yeni AI destekli görüntü işleme prosesörü var. Ben çok etkilendim açıkçası. Gaming modeller ayrıca ilgimi çekiyor. Biraz önce gördüm, sen de çekiyorsun. Ben de gamer'ım. TCL'de Türkiye macerasını 3-4 yıl önce başladık. Aslında pandemide başladık. 2020'de ilk üretimi yaptık. Sonbaharı gibi satışa çıktık. O zaman bir sözümüz vardı. En makul yabancı, en teknolojik yerli diye. Bu sözümüzü yerine getirdik. Ürünleri eziz, yani yurt dışında satılan modellerin aynısını Türkiye'de üreteceğiz dedik. Aynı konfigürasyonla, aynı özellikte. Bugün sattığımız 30'a yakın modelin %90'ını Türkiye'de üretiyoruz. Aynı özelliklerle. Yerelleştirmeye bakıyoruz, lokalizasyona bakıyoruz. Daha çok yerel içerik kullanmaya çalışıyoruz. Ve affordability dedik, yani tüketicilerin ürünü makul fiyatlara alabilmesini istiyoruz. O yüzden de elimizden gelince ürünü her yerde erişilebilir ve en uygun fiyatla alınabilir kılmaya gayret ediyoruz. Yeni modeller süper. Yani 65, 75, 85, 98, yani QLED zaten güzeldi. Mini LED geldi. İlk mini LED QLED'i biz sattık Türkiye'de. Şimdi yeni nesil mini LED'lerle dediğim gibi müthiş bir ışık ve renk kalitesi var. Gerçekten denemeye, kullanmaya değer. Hatta ses özellikleri de yeni AI, gelişmiş AI özellikleri de müthiş yeni ürünlerin. Haziran'dan itibaren de Türkiye'de satışa çıkarmayı planlıyoruz.
Geldik videonun sonuna. Dubai'de TCL'nin yeni modellerini görür görmez heyecanlı bir şekilde sizlerle paylaşayım istedim. Özel de bir röportajımız oldu. Artık Haziran ayını bekleyeceğiz. Yeni modelleri derinlemesine incelemek için tabii ki sabırsızlanıyoruz. Fiyat da belirleyici bir unsur olacak. Yorumlarınız kıymetli. Şimdi yorumlarınızı bekliyorum. Yeni modelleri nasıl buldunuz ve beklentileriniz neler? Rekabet için neler söylüyorsunuz? TCL için neler söylüyorsunuz? Lütfen aşağıda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizler için bu teknolojileri yerinde deneyimleyip paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.